Hepinize yepyeni videodan selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Umarım hepiniz çok ama çok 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 iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra video çekiyorum ve kendimi çok garip hissediyorum gerçekten. Çünkü bayağı böyle iki ay falan yakın yüksek ihtimalle video çekmiyorum ve gerçekten çok özledim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve like atmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı kesinlikle unutma. Ve Discord sunucumda da çok güzel bir sohbet ortamı var. Oraya da katılırsan çok çok sevinirim. O zaman dilersen hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi bugünlük konumuz ne diye düşünecek olursanız şöyle hemen F beşten de çıkarsam çok çok güzel olur. Ee, şimdi normalde oyun biliyorsunuz bu şekilde görünüyor. Ama ben bu sefer mod ayarlarındaki her tuşa basacağım. Hepsini açacağım. Oyunu bir tık bozacağım gibi bir şey olacak. Kendi ayarlarımla, yani hiçbir fikrim yok. Kendi ayarlarımla bozacağım galiba. Hepsini açıyorum şimdi hızlı hızlı. Aa, bunu açamıyorum. Tamam. Kapat kapat. Aç bunları. Evet, şimdi tüm ayarları açtım. Gördüğünüz gibi böyle crosshair'e falan ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Her şey çok değişti. Ve bu şekilde oynayacağım. Ve üstüne üstün bir de sınırları zorluyorum. Evet, sınırları zorluyorum. Ee, kontrollerden de galiba. Şöyle şunun... Ay dur, hassasiyet değildi. Çok özür dilerim. Şöyle şunu birazcık kısalım. Ve bu şekilde oyun oynamaya çalışacağım. Ve yanım neden yok acaba? Tamam, sıkıntı değil. Hemen hızlı hızlı ben diğer adama doğru gideceğim. Bu arada bu yavaşlık ne? Bu ne bu arada? Böyle bir şey mi var? Hayır, bir dakika, shift'e basınca kendinden mi shift oluyor? Evet, shift'e basınca kendinden shift olma modu var. Böyle bir şey var mıydı? İlk defa görüyorum. Şimdi hemen hızlı hızlı adama doğru gitmek istiyorum ve shiftsiz yol bir tık zor gibi. Ama deniyorum her şeyi. Hop. Hop hop hop. Peki bu adama ne kadar kaldı? Çok az kalmış gibi değil. Daha var. O zaman hızlı hızlı birazcık eşya toplayalım. Ve şu an ekran neden bu kadar fazla şeylerle kaplı? Çok sinirim bozuldu. Şimdi adama doğru gidiyorum ve şuradan... Bak yeter. Çıldıracağım ben, vallahi çıldıracağım. Hayır, kırma. Lütfen beni kırma. Bak bak. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Tamam mı? Anlaşabiliriz. Ben seni görmüyorum ki. Ben seni göremiyorum ki. Göremiyorum. Ama ilk parti öyle olabilir ya bence. Evet, şimdi ikinci partimizle birlikteyiz. Ve şu an shift'e basıp çektiğim zaman böyle kendiliğinden kalıyor. Ben bu özelliği biraz garip buldum. Ve ilk defa böyle özellikler görüyorum bu arada. Ve solda bir sürü şeyler açık görüyorsunuz zaten. Combo falan, bunlar ne hiçbir fikrim yok. Ve E'ye neden bastım bir anda? Tamam. Şimdi ben alıştım. Alıştığımı düşünüyorum. Ve gerçekten her seferinde sınır, sınır ne ya? <laughs> Sınırı zorlamaya çalışıyorum. Ve şunu alırsam çok çok güzel olur. Hadi bakalım. Bir tane daha gelirse hop.
Tamam. Şimdi şuraları bir kapatalım. Hop hop hop. Tamam. Orayı kapatmadım sandım anlık bir. Bak yine çıkmış. Ben çıldırmak istiyorum artık. Yemin ederim. Niye benden kaçıyorlar her seferinde? Yeşil ver en azından. Tamam. Sanırım yeşili kırmaya gidiyorum gibi görünüyor şu an. Bakalım yeşil geliyor muymuş? Ve şu an neden ekranı traktör çeviriyormuş gibi çevirebiliyorum. Tamamdır. Ve beni gördü. Hayır. Görmeseydin keşke. Ve ben adamın ne kadar yakın ne kadar uzak olduğunu çok anlayamıyorum. Baksanıza. Sanırım bir tık fazla damage yedim. Ve bu adam neden bana karışmadı acaba? Hop. Şimdi şuradan şunları da alalım. Ve yanında gri var. Gel bakalım gri. Umarım bu sefer vurabilen biri çıkar. Bir heyecan olsun. Hop. Hayır. Hayır bak bak bak. Pusmaya bak. Görüyor musun? Ya bu insanlık değil ya. Hop. Kırdık mı? Kırdık. Bak yine shift basılı kaldı. Hayır. Hayır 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 hayır. Beni alamazsın. Alamazsın. Tamam, çocuğun <laughs> pingi çıktı. Çocuk havada uçtu az önce. Konuşamadım bak. Çıldırmak istiyorum. Ve bu adamın üstüne gelince neden böyle oluyor? Adam dedim ya köylüye de bir dakika. Benim beyni iyice yandı şu an. Ve ben garip bir şekilde şu an video açtığım için birazcık heyecanlıyım. Neden her seferinde video açtığım zaman böyle heyecanlı oluyorum hiçbir fikrim yok. Ben bir ara yayın falan açmayı da düşündüm de ben çok heyecanlanıyorum. Elim ayağıma girer diye düşünüyorum. O yüzden pek de yayın açasım gelmedi. Hop. Şimdi buraya doğru gidelim. Bakalım burada kim var? Oo, iki kişi. Bak Allah'ım. Yemin ederim. Çıldırmak için bir sebep ya. Ya ben şu an videoyu izlerken nasıl olacağınızı merak ediyorum. Bayağı kanser oynuyorumdur kesin. Öyle görünüyor ama böyle çok yavaş olduğu için çok kansermiş gibi görünüyor ama yani ancak bu, bu şekilde oynanabiliyor. Şunu da kıralım. Ay mor oldu. Ah be mor. Yazık oldu adama. Gözümüzün önünde kaydı gitti. Bak yine shift basılı kaldı. Bak yine kaldı. Bak beni kırdı. Bak beni kırdı. Bu insanlık mı ya? Bu insanlık mı? Neyse ben de bunu kırayım o zaman. Hadi bakalım. Kim daha üste çıkacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Düş aşağıya. Hadi bakalım. Tamam düştü. Bir gapple yiyelim. O da olacak şimdi zaten.
Tamam. Hadi aldık mı? Hayır. Alamadım. Alamadım. Şaka mı yapıyorsun?
Şaka mı bu abi?
Eğimim tutmadı. Şaka yapıyorsun ya. Skywars açtım. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Skywars aslında daha e, hızlı oynandığı için bunda biraz daha şey olabilir. Zorlayıcı olabilir. O yüzden bakalım. Bu da bu arada son partimiz olsun. Fazla da uzun yapıp sizi sıkmak istemem açıkçası. Şöyle bir dakika şöyle yapalım. Hoppala. Tamam. Nereye gittik? Kimse yok. Okey. O zaman şöyle dolanalım dolanalım. Gidelim gidelim. Bakalım kim gelmiş burada. Of. Bir adam var. Bakalım. Düş. Hayır. Ama benim şansım o kadar kötü ki. Ben ben gerçekten bu oyunu bırakmak istiyorum artık ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Discord sunucuma katılmayı kesinlikle unutmayın ve ayrıca abone olup like atarsan beni çok çok mutlu etmiş olursun. Ve bu video atmadığım süreçte bana hala bayağı abone geliyordu. Onlar için de hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.